Bekle.
Çekeceğim mi parkı?
Fark etmez.
Bu parkı ön kamerayla çek. Ön kamerayla bozuk yok.
Parkı göremedim ki zaten. Boş ver.
Al.
Aynı park işte. Evet çektim tamam. Şuradan gir.
Ne yapacağız oğlum Bilgi'de?
Bilmem.
Orası dandik ufacık şey.
Çamlıgöl restoran varmış.
Nerede? Abdullah Gül'ün iş yerleri.
Kötü değil ama güzel yerler değil mi?
Güzel köy işte o. Yani şeyin olsun işte, köy görmek istiyorsun, gördün işte.
Burada yazını yaşayanlar deniz herhalde şeyden gidiyor değil mi? Mordoğan tarafına mı?
Oğlum bu, bu arkalarda deniz yok, bu tarafta deniz. Bilmiyorum, bu dağın arkasında varsa
Buralar yazın esiyordur ama.
serin o, sıcak olur oğlum. Ha, kış şey akşamları serin olur ama.
E, metro falan nerede? Burada nereden otobüse biniyor?
Ne metrosu oğlum? Köy lan burası.
Hayır, gitmek isteyenler ne yapıyor diyor.
Dolmuş vardır, oraya gidiyordur, oradan gideceği yere gidiyordur.
Anladım.
Önce burada köy dolmuşları vardır.
Değil mi?
Evet. Ve ana caddeye çıkıyordur buraya. Oradan Çeşme otobüsleri dolaşıyor, Urla Çeşme. Artık yarım saatte bir saatte bir.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet gidelim oğlum. Karnımız acıktı ya.
Dur bakayım buradan yakın.